Merhaba arkadaşlar, orijinal yayınları 10. sınıf orijinal ders föyleri dikdörtgen ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Aşağıda şekilde uzun kenarı 9 santim olan dikdörtgen biçimindeki bir karton ve bu kartonla eşit alana sahip uzun kenarları 6 santim olan dikdörtgen biçimindeki özdeş 3 karton gösterilmiştir. Tamam, gösterilsin. Buna göre bu karton şeklindeki şekildeki gibi birleştirildiğinde oluşan şeklin çevresi 56'dır. Buna göre dikdörtgen biçimindeki özdeş 3 kartondan birinin çevresi kaç birimdir şeklinde ne yapılmış? Soru sorulmuş. Şimdi bak, alanlar eşitse 6 ile 9'un ortak katı 18. O zaman şuraya 3K'lık bir 6 çarpı 3'ten 18K'lık bir alan gelsin. Şuraya da 9 çarpı 2K'dan 18K'lık bir alan gelsin. Tamam. Buna göre kartonlar şekildeki gibi birleştirildiğinde çevre ne oluyormuş? 56 oluyormuş. Hemen bak şimdi toparlayalım. Şu direkt kısa olan kartonun kısa kenarı 6. 6 da burada 12, 18, 24, 30, 36. 36'yı yazdım. Artı şimdi x'leri toparlıyorum. K'ları toparlıyorum. Şurası 2K. Şurası 4K. Pardon 3K'ymış. 3K, 6K, 9K olarak yazdım. Tamam. Bir de şuradaki uzunluğu ne yaptım? Toparladım. Bak şimdi şuradan devam ediyorum. Şurası 2K. Şurada da 2K var. 2K ile 2K'yı topladım. 4K. Şurası artı 9. 9'u da yazdım. Artı diyorum. Bir de en son kısmım kaldı. Bakın şuradaki çevreleri bulmam için şuradan bir kere 3K'lık bir eksiklik var. Şuradan da 3K'lık bir eksiklik var. Şuradan da neyim var? 3K'lık bir eksikliğim var. Artı 9 eksi 3, 6, 9K değer olarak kime eşit? Direkt 56 eşit. Şunu düzelttim. 36, 9 daha 45 artı 9, 54. Bakın şu 9K'lar birbirini götürdü. 54 artı 4K kime eşit oldu? 56. Alsa 4K 2 ise K 2 bölü 4. Yani sadeleştirirsem ne geldi? 1 bölü 2. Şimdi bana sorulan ne? 3 tane özdeş olan kartondan bir tanesinin çevresini soruyor. Yani şunu soruyor. Bak şurayı işaretledim. 12'm var. Şurada 3K var. Bir de şurada da 3K var. Yani 12 artı 6K olarak niteledim. Buradan 12'yi yazdım. 6K, K'yı 1 bölü 2 bulmuştum. 6 çarpı 1 bölü 2'den 3 geliyor. 12 artı 3'ten 15 olarak ifadeyi ne yapabiliriz? 2022 TYT sınav sorusu olarak niteleyebiliriz diyorum 23. sorumuzda.
24. örneğimize geldim. Hemen bakalım. Kenar uzunlukları 6 ve 8 birim olan ABCD dikdörtgeni veriliyor. Verilsin. Bu dikdörtgen içine kenar uzunlukları 1 birim ve 2 birim olan iki eş dikdörtgen şekildeki gibi yerleştiriliyor. Buna göre NL uzunluğu kaçtır? Şimdi bak sanki bir Pisagor uygulaması var. Şöyle ifadelerimizi birleştirip şuradan bir dik üçgen oluşturalım. Şuradan bir birimim var. Buradan da 2 birimim var. Şuna göre 2 birim. Direkt 2 ile 1'i topladım. 3 birim. Tamamı kaç? Şurasını 8 artı 2'den şurayı 10 olarak niteleyelim. Şuranın tamamı mı 8 yoksa? Ha, 8 birim tamamıymış. Özür. O zaman şurası 8 ise şunu siliyorum arkadaşlar. Şuranın tamamı 8 ise ikisi burada. Bakın kısa kenardan birisi de burada. Şurada. Şunu şöyle yazalım. Biri burada, ikisi burada. O zaman şuranın tamamı 6 ise şuradan 2'yi çıkarttım. Buradan da 1'i çıkarttım. Buraya ne kaldı? 3. Yani şurada bir birim var. Şurada da 2 birim var. Çıkarttım. Şuraya 3 birim kaldı. Yine 8 için şuradan 1 birim var. 2 birim de buradan var. 3. Totali 8 birimdi. 8'den 3'ü çıkarttım. Şu ara kısma da ne kaldı? 5 birim. Bak bana şuradaki direkt dik üçgenin neyini soruyor? Hipotenüsünü soruyor. Yani 3'ün karesi artı ne diyeceğim? 5'in karesi diyeceğim. X kare 3'ün karesi 9, 5'in karesi 25. X kare 34 ise x'im ne geldi? Kök 34 olarak ifadedeki istenen NL uzunluğunu ne yapabiliriz? Ulaşabiliriz diyorum. Evet, geldim 25. örneğimize. Hemen ABCD dikdörtgeni KL boyunca şekildeki gibi katlanıyor ve aşağıdaki şekil elde ediliyor. Şurası neymiş? X'miş. Tamam. Aşağıya doğru katladım. O zaman şurada karşılıklı uzunluklar eşit olacağı için şurası X olacak. Ve yine şurası X, burası da değer olarak X olarak ne yapacağım? Niteleyeceğim. Tamam, bunu niteledim. Tabii şuradaki uzunluğum da nedir? X'tir. Katlandığında dikdörtgenin alanında 8 birim karelik bir azalma olduğuna göre, yani alan şuradaki alan, bak şurada kırmızı ile işaretliyorum. Buradaki üçgenin alanı burada. Ve dikdörtgen alanı burada. Sadece kayıp alan şurası. Yani xx uzunluğundaki üçgenin neyidir? Alanıdır. O zaman şu alan, üçgenin alanını nasıl niteleyeceğim? Şuradaki üçgenin alanını taban kenar çarpı yükseklik bölü 2, x çarpı x bölü 2 değer olarak kaç birim kareymiş? 8 birim karelik bir azalma varmış. O zaman x kare eşittir 16 ise x'imiz ne gelecek buradan? 4 gelecek. Zaten direkt x'in uzunluğunu soruyor bana. 4 birim olarak ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz diyorum 25. sorumuzda.
26. sorumuza geldim. Aşağıdaki sayıların yerleri dörtgen üzerinde bir birim aralıklarla yerleştirilmiştir. Yerleştirilsin. Tamam, sıkıntı yok. Buna göre diyor sayıların 0, 8 olduğu akreple yelkovan arasındaki uçların gösterdiği noktalar arasındaki uzaklık. Akreple yelkovan arası şurası arkadaşlar. Hemen açık çızdak bir renk seçeyim. Şurayı soruyor bize. Şimdi biz bunu niteleyebilmek için bir kere sorumuzu ne yapalım? Uzunluk olarak niteleyelim. 11 ile 12 arası bir birim. Şurası bir birim. 11'den 10'a 1. Hatta şunu birazcık yukarıdan çizeyim. Daha net olsun. Saatin üzerinde göstermiş olayım. Şimdi 11'den 12'ye bir birim şurası. Şuradaki mesafeyi soruyor bize. Şuradan 11'den 10'a 1, 10'dan 9'a 1, 9'dan 8'e 1. Şurası da kaç birim çıktı? 3 birim çıktı. Şu aşağıyı birleştiriyorum. Şurası da değer olarak kaç birim? 1 birim. <clears throat> Şimdi bak. Şekli şuraya çiziyorum. Şuradan 1 birim. Şöyle uzun. Şurası 3 birim. Şurası 1 birim. Şurası da 2 birim. Şu aradaki bize mesafeyi soruyor. Şuradan şuraya olan kısımda şöyle aşağıya doğru ne yapıyorum? Birleştiriyorum. Şuradan birleştirdim. Şurası 2 birimdi. Bakın şurası 2. Şu aşağısı da 1. Şurası 1 birim. Aradaki mesafedeki uzunluk şurası x birim. Yani benden x'i istiyor. Hemen ne yapıyorum? Dik üçgenden Pisagor uyguluyorum. Şurası da tabii 1 birim kare. 1'in karesi artı 3'ün karesi eşittir ne diyeceğim? X kare. X karem 10 sa x'im nedir? Kök 10 birim uzunluktadır dersin. Direkt 26. sorumuzda. 27. sorumuza geldim. ABCD üçgeninde AE 4, BE 2, BC 3 birim olarak verilmiş. Tamam. Dikdörtgen saat yönünde şekildeki gibi iki defa devriliyor. Buna göre E noktasının ilk konumuna göre son konumu arasındaki uzaklık kaç birimdir diye sorulmuş. Şimdi bak, BE üssü şurası 2. O zaman şuradaki uzunluğum kaç birim? 4 birim. Tamam, bunu niteledik. Direkt yatay uzunluğum 6 birim. Dikey uzunluğum 2 birim. 2 birim. Şurayı ne yaptık? İfade olarak niteledik. Pardon, şuralar üçer birim arkadaşlar. Şuradaki uzunluk üçer birim olarak niteledik. Ve yine şuradan ifade olarak aşağısı kaç birim? 2 birim. Bak önce yataydaki uzaklığı bulayım. Sonra dikeyi bulayım. Ve ondan sonra Pisagor uygulayayım. Şuradan çiziyorum. Şuraya kadar olan uzaklık kaç birim yerden? 2 birim. Ve o zaman şurası tamamı 4 birimse şuraya 2 birim kaldı. Yani dikeydeki uzunluğum 2 birim.
Yataydaki uzunluğuma bakıyorum. Bak 3 buradan geldi. 6 buradan geldi. 9. 3 de buradan geldi. 12 birim. Hemen iki nokta arası uzaklığı birleştiriyorum şuradan. Şöyle ifadeyi birleştirdim. Yani şuraya dik üçgeni alalım şöyle. Şurası değer olarak 12 birim. Şurası da 2 birim. Şuraya da K diyorum. K'nın karesi eşittir 12'nin karesi artı 2'nin karesi olarak yazdım. Buradan 144 artı 4'ten 148. O da 37 çarpı 4 olarak niteleyebiliriz. Direkt değerimiz ne gelecek? K uzunluğumuz 2 tane kök 37 olarak ne yapabiliriz? İfadenin değerine ulaşabiliriz diyorum 27. sorumuzda. Geldim 28. sorumuza. Hemen bakalım. FE 2 birim, AF 7, CE 6 birim. Buna göre BD X. BD nedir? Bir köşegendir. Şuradan çeksem A'dan C'ye kadar uzunlukların verildiği doğruları niteleyebilmek için. Burası da ne olur? X olur. O zaman şuraya X dedim. Bak ne var burada? Direkt doğrularım köşegenlerde nasıl kesişmiş? Dik kesişmiş. Dik kesişen doğrularda karşılıklı karelerin toplamı birbirine neydi? Eşitti. O zaman x'in karesi artı 2'nin karesi, x kare artı 2 kare, 7'nin karesi artı ne diyeceğim? 6'nın karesini. Hemen buradan x kare artı 4 eşittir 49 artı ne gelecek? 36 gelecek. O da 85. Al sağ tarafa x kare 81 ise x'im kaçtır? 9'dur. Zaten BDx'i soruyor. 9 olarak ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz diyorum. Evet, geldim 29. sorumuza. ABCD dikdörtgen EC 4, BE 5. O zaman şurası 9 birim olarak hemen yazarım. Hatta uzaklık olarak bakın benzerlikten 4'e 9'luk bir oran var. 4A'ya 9A olarak yazdım. Şurada bir öklit var, bak diklik var. Hamburgerin karesi piyazlı köfte. H kare eşittir 9A ile 4A'yı çarptım. H kare 36A kare. Buradan H ne geldi? 6A olarak geldi. Yani şurası da 6A olarak ne yaptım? Yazdım. Şimdi burada uzunlukları bulduktan sonra artık A'yı bulup herhangi bir kenar uzunluğunu bulduktan sonra 9'da çarparak alanı niteleyebilirim. Çünkü alanımız nedir? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır. Hemen şuradan bak şunu bulabilirim. Hatta şurası direkt 4A'ya 9A'dan şuradaki kenarı da bulabilirim. Ama ben şuradan tercih ediyorum. 9A'nın karesi 81A kare artı 6A'nın karesi 36A kare. 9'un karesinden ne geldi? 81. 81, 111, 117 tane ne geldi? A kare eşittir 81. 117 direkt 9'a bölünüyor. 81 de 9'a bölünüyor. Direkt 9'a bölelim. Direkt ne geldi? 13 mü geldi? 13 tane A kare eşit oldu. Direkt 81'i de 9'a böldüm. Ne geldi? 9. O zaman A kare 9 bölü 13 olarak niteleyebilirim. Tamam. Şimdi peki ben şuraya da ne diyeyim? K diyeyim. Bakın K'nın karesi şuradan 6A'nın karesinden şunun karesi artı şunun karesi olarak yazıyorum. 6A'nın karesi 36A kare artı şurası da 4A'nın karesi 16A kare olarak yazdım. K kare eşittir 52 tane ne geldi? A kare. A kareyi 9 bölü 13 olarak bulmuştum. 52 çarpı 9 bölü 13. 52 13'e böldüm 4 geldi. 4 ile 9'u çarptım. K kare eşittir 36 ise K'yı da ne buldum? 6. O zaman şurası da 6'dır. Benim alanım kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır. Alan 9 çarpı 6'dan 54 santimetre kare olarak ne yapabiliriz? Direkt alanı bulabiliriz diyorum 29. sorumuzda. 30. sorumuza geldim. ABCD dikdörtgen, BED 90, BDE 20 dereceymiş. Buna göre BD ile EC 2'ye 1'lik bir orandaymış. O zaman EC'ye A diyorum. BD'ye 2A diyorum. Tamam. Buna göre diyor EBC açısı kaç derecedir? Şimdi bak burada muhteşem üçlüyü ne yapabiliriz? Uygulayabiliriz. Hemen şuradan bir tane muhteşem üçlüyü uygulayalım. Bak muhteşem üçlüde ne yapıyorduk? Kenar ortay böldüğü parçaların uzunluğuna eşitti. Şurayı A'ya A olarak böleyim. O zaman burası da ne gelecek? A olarak gelecek ve bütün uzunluklar birbirine ne olacak? Eşit olacak. Şimdi bak şurası A ise ve 20 ise şu açıyla şu açı birbirine eşit olduğu için 20 ile 20'yi şuradan götürdüm. Şuradaki iki tane iç açının toplamından bir dış açı 40 çıktı. Tamam, burası 40 ise eğer şurası 70 70 bölünecek. Şuraya 70 dedim. Şurası da 70 eksi x olarak yazabilirim. Tamam. Bunu da yazdım. Şimdi bak ben şuradaki ifadede yine şunu söyleyebilirim. Direkt şuradan da bir tane doğru çekersem buradan da bir dur şimdi şunu geri yapalım. Şunu silelim arkadaşlar. Tamam, bunu silelim. Maviyle yapıyorum. Bakın bir muhteşem üçlü daha oluşturuyorum. Şuradan çekersem şu da ne oldu? Bununla eşit oldu. Bak burası ve burası hepsi değer olarak ne oldu? A oldu. O zaman şuradaki açım da değer olarak bakın eşkenar üçgenden şurada çiziyorum. Eşkenar üçgenden A açım ne eşit oldu? Direkt 60 eşit oldu. Tamam, şuraya da ne yazdım? Direkt 60'ı yazdım. Şimdi 60 ile 40'ı topladım 100. Buraya da ne geldi? 80 derecelik bir açı geldi. Şimdi buradaki ifadede Bakın şuraya çiziyorum artık şu ifadeyi. Şuradan da bir neyimiz var? Şöyle bölünmemiz var. Şurada x açımız var. Şimdi bak şurası 60. Şuraya 60'ı yazdım. Şurası 40. Buraya 40'ı yazdım. Şurası da 60. Şuraya yazdım tamamı. Şuradan bir tane daha getirdim. Şurası da ne geldi? 60. Peki burası 40 ise şurası da nedir? 40'tır. Bakın şuradaki açıyla x'in toplamı. Bakın şuradaki iki açı eşit olacağı için 40'a 40 olarak ifadeyi ne yapabilirim? Niteleyebilirim. Peki buradan o zaman x artı 40. Şurada pembeyle işaretliyorum. Bakın şuraya 70 eşittir. Aldığımızda x'imiz buradan ne gelecek? 30 derece olarak ifadeyi ne yapabilirsiniz? Niteleyebilirsiniz diyorum. Direkt 30. Soruda. 31. sorumuza geldim. Hemen bakalım. Direkt 2'ye 1'lik bir oran var. Burada hemen şuradan ifademi uzatıyorum. Bir dik üçgen oluşturuyorum şurada. Hemen baktığımızda 2'ye 1'lik bir oran var. Benzetelim üçgenleri. Şuraya göz diyorum. Şuraya çizgi diyorum. Burası göz. Burası da yine ne olacak? Çizgi olarak ifadeyi ne yapabilirim? Niteleyebilirim. 2'nin karesi artı 1'in karesi 5. Şurası ne olacak? <clears throat> Kök 5. Burası da 2 kök 5 olarak ne yaparım? Yazarım. Nereden? AD, AB'nin neymiş? 2 katıymış ve BE'nin uzunluğu 1, AE'nin uzunluğu 2'ymiş. Buraya göre kimi soruyor bana? DE'yi soruyor. Hemen DE'ye beraber bakalım. Yani şuradaki x uzunluğuna bakalım. Şimdi 1'e 2'lik bir uzunluk varsa o zaman şurası bakın kök 5 iken direkt şurası 2 kök 5. Yani birbirinin neyidir? 2 katıdır. O zaman kısa kenarlar arasında 1 ise eğer diğer kenar nedir? 2'dir. Bakın burada kimin karşısında? Çizginin karşısında 1 varsa çizginin karşısında 2 vardır. Direkt gözün karşısında 2 varsa gözün karşısında ne vardır? 4 vardır. Nereden? Benzerlikten. Tamam. Şimdi artık ifadeleri ne yapabilirim? Niteleyebilirim. Bak şurada kim var? Şöyle yapalım. Şurada 4 var. Burada da 4 var. Şurada da ne var? X var. Yani 4, 4 kimi istiyor bizden? X istiyor. Şurası 4, 4, X ise A, A ise hipotenüs nedir? A kök 2'dir. Nereden? 45, 45, 90 üçgeninden. O zaman 4, 4 ise x'imiz ne gelecek? 4 kök 2 olarak ne yapabiliriz? İfademizin değerine ulaşabiliriz diyorum. Düzgün dikdörtgen şeklindeki ön yüzü mavi, arka yüzü beyaz ve beyaz kısmın uzunluğu 4 birim olan şekildeki havlu ok yönünde şekil bozulmadan aşağı doğru çekiliyor. Beyaz kısmın uzunluğu 12 birim olduğunda şekil 1'deki mavi bölgenin alanının şekil 2'deki mavi bölgenin alanının oranı 3/2 ise x kaç birimdir? Şimdi bak ben bu tarz sorularda genellikle açmayı tercih ediyorum. Şöyle açalım. Havlunun arkasında x'lik bir alan var. Yine x'lik bir alan var ve 4 birim uzunluk var.
Şuraya <clears throat> x'e direkt şuraya x dedim. Ve bunun uzunluğu şekil 1'deki mavi bölgenin uzunluğu 3A'ymış. Şuraya 3A'lık bir alan olarak ne yaptım? Niteleme yaptım. O zaman x'e de k cinsinden 3K'lık bir niteleme yapalım. Tamam. İkinci bölgeye geldim. İkinci bölgede de ne var? Yine aynı eşit uzunlukta. 2A'lık bir alan var. Şuraya 2A'lık yazdım. Şuraya da 12 birim olarak niteledim. O zaman şurası da 2A'ya 2A'lık bir alanı niteledim. O zaman tabanlarda 2K'ya 2K'lık bir ifadeyle nitelerim. Şimdi bunların toplam uzunluk değerleri ne olmalı? Birbirine eşit olmalı. Şurası ile şurası birbirine eşit olacak. O zaman hemen birazcık yukarıya alayım. 6K artı 4 mavi bölge için, siyah bölge için 4K artı kime eşit oldu? 12'ye. Sağ sol yaptım. 2K 8 ise K'yı ne buldum? 4. Bana sorduğu x'in değeri, biz x'in ne olarak niteledik? 3K olarak niteledik. Yani x eşittir 3 çarpı 4'ten 12 birim olarak ifademizin değerine ne yapabiliriz? Direkt ulaşabiliriz diyorum 32. sorumuzda. Evet, geldim 33. ve son sorumuza. Evet, bölümün son sorusu sanırım kazanım testleri geliyordu. Evet. Şimdi beraber bakalım. Diyor ki şekilde kenarları 4 ve 16 birim olan ABCD dikdörtgeni AD'nin tam orta noktasından katlanarak şekil 2'deki gibi elde ediliyor. Bak katlayayım şuradan. Şöyle katladım. Katlamada ilk bileceğim şey direkt açıortay. Uzunluklar eşit. Şurası dik. Şurası dik. Dikmeleri yazdım. Şurası 4 birim. İfademizi niteledik. Direkt açılardan şurası göz açısıysa burası da nedir? Göz açısıdır şeklinde ifadeyi ne yaptık? Yazdık. Peki şuraya eğer ben A dersem burası tamamı yarıdan katlandığı için, katlama yarıdan olduğu için direkt o zaman şuraya 8 derim. Şurası da 8 eksi ne olur? A olur diyorum. Peki burası A ise bakın şuradaki ifadede göze göz var. İkizkenarlıktan dolayı burası da ne olmak zorunda? A olmak zorunda. Peki şurada bir ne yapalım? Pisagor'u uygulayalım. Hangi üçgende? Şu üçgende. Bak şurada uyguluyorum Pisagor'u. 4'ün karesi artı 8 eksi A'nın karesi eşittir ne gelecek? A kare. Direkt 16 artı birincinin karesi 64 eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 16A artı ikincinin karesi A kare eşittir A kare dedim. Şunlar gitti. 64 16 80 16A ise A'yı ne buldum? 5. Yani 3 4 5 geldi.
Tamam, şimdi ifademizi niteleyelim. Şurada A'yı kaç buldun? 5. Bak şimdi değerleri yerine yazıyorum. Şurası 5. O zaman şuradaki uzunluğum ne olacak? 5 olacak. 8 eksi A ise buraya ne kaldı? 3. Şimdi devam ediyorum. Şurası 8. Burası da değer olarak 8'dir. Şurası 5'tir yine. Burası 3'tür. Bak şimdi şu üçgende ne yapalım? Bir benzerlik yapalım. Bize neyi soruyor önce? A, D üssü, A üssü, D üssü, X'i soruyor. Yani şurayı soruyor. Tamam, şurada bakın benzerliği yapabiliriz. Peki burası ifade olarak nasıl bir uzunluk olacak? Bakın şurası 5 iken göz göz vardı açı olarak. O zaman burası da 5'tir. Yine burada göz göz var. O zaman burası da 5'tir. 5 artı 5 10. Tamamı kaç birimdi buranın? 16. 16'dan 10'u çıkarttım. Şuraya da ne kaldı? 6. Bak şimdi benzerliğimi kuruyorum. Kısa kenarın uzun kenar oranı 5'in 8 oranı, 6'nın kim oranına? X'e. 6 bölü ne diyorum? X. İç dış yaptım. 5x 48 ise x'im ne geldi? 48 bölü 5 olarak ifademizin değerine ne yapabiliriz? Ulaşabiliriz. A üssü D üssü kısmında. Evet, bir sonraki ne var? Kazanın ödev test 1'in çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikle kalın.